Benim suçum, ben öldürdüm.
Kimden bahsediyorsunuz?
Kardeşimden.
Kardeşleriniz hayatta Safiye Hanım.
Hepsi değil. Hepsi değil. Hepsi değil.
Neriman. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Hadi uyu ablacığım. Neriman. Hadi uyu. Bak Umut'u da uyandıracaksın şimdi, tamam mı? Uyu. Evet. Hadi. Aferin. Aferin sana. Hadi bakalım. Aferin. Hop. Hoppa. Hadi uyu. Umut. Neden soğuk? Umut. Hareket etmiyor. Umut. Hayır. Umut. Umut hayır Umut. Umut Allah'ım hayır uyanacak. Um, uyanacak.
Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
Hayır uyanacak kabus mu? Umut! Umut uyan! Umut hayır.
Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Ona bir şey olmayacak. Uyuyor sadece. Uyuyor, uyanacak.
Kabus mu? Kabus mu? Uyanacak şimdi uyanacak. Hayır uyuyor. Hayır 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 uyuyor.
Kabus mu? Kabus. Kabus. Kabus.
Uyuyor uyuyor. Umut uyuyorsun. Umut uyan.
Elleri buz gibi olmuştu. Elleri buz gibiydi.
Umut! Umut uyan Umut! Hayır hayır bir şey olmadı Umut. Umut uyan Umut. Hayır uyuyor hayır Uyuyor Umut. Hayır Umut.
Buz gibi olmuştu elleri dedim. Mümkün değil, olamaz. Neriman gibi uyuyordur o da dedim. Uyuyordur, elleri buz gibiydi, kıpırdamıyordu. Kıpırdamıyordu. Benim yüzümden ben uyuyakaldım diye. Yaşasaydı Neriman gibi olacaktı o da Umut. Aynısı olacaktı. Neriman gibi aynısı. Aynısı olacaktı. Aynısı olacaktı. Adını ben koymuştum Umut. Neriman tek kaldı, Umut gitti. Benim yüzümden öldü. Ben uyudum.